Herkese merhaba, ben Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey Yiğit Özçelik, kanala hoş geldiniz. Bu videoda Echolink ve DroidStar arasındaki farkları size bahsedeceğim. Bana bu tarz sorular fazlaca geldiği için bir video çekmeye karar verdim. Umarım video faydalı olur. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle size Echolink ve DroidStar sisteminin ikisinin de internet tabanlı bir yazılım olduğunu söylemem gerekiyor. Bu iki hizmeti kullanabilmek için internet bağlantısına ihtiyacınız var. İlk önce Echolink'ten başlayalım. Echolink amatör telsizcilerin aralarındaki yolun en az bir kısmı için internet ve I P üzerinden ses teknolojisini kullanarak diğer amatör telsiz operatörleriyle görüşebilmesini sağlayan bir sistemdir. Bu yazılımın geliştiricisi Kilo bir Romeo Foxtrot Delta Jonathan Taylor'dır. iki bin iki yılında geliştirilen bu yazılım VoIP teknolojisini kullanıyor. Kısaca Echolink yazılımı internet altyapısını kullanarak amatör telsizcilerin birbirleriyle haberleşmesini sağlar. İstasyonlar arasında veya bilgisayardan istasyonlara dünya çapındaki bağlantıların yapılmasına izin vererek amatör telsizciliğin iletişim yeteneklerini büyük ölçüde geliştirmektedir. Söz konusu yazılımın dünya çapında iki yüz bin üyesi yani kullanıcısı bulunmaktadır. Dünyanın yüz doksan üç ülkesinin yüz elli birinde şu anda kullanılmakta bu Echolink sistemi. Yani şöyle de diyebiliriz bir başka deyişle, H F cihazı olmayan amatör telsizlerin veya amatör telsizliğe yeni başlamış fakat yurt dışı ile görüşmek isteyen amatör telsizlerin çok işine yarayacak bir yazılım bu. Çünkü bilgisayar veya telefon üzerinden nasıl kullanacağını da birazdan göstereceğim. Türkiye'den başka ülkelere, başka illere görüşebilirsiniz rahatlıkla. Sistemin çalışma mantığını şu şekilde anlatabilirim. Elimde görmüş olduğunuz telefona Echolink yazılımını indiriyoruz. Daha sonra Echolink yazılımından çeşitli bilgileri, hesapları, üyelik işlemlerimizi tamamladıktan sonra burada elimizde bir adet telsiz olmuş gibi düşünün. Fakat bu telsiz dünyanın her yeriyle görüşebiliyor. Echolink sistemi aslında ülkemizde kullanılıyor. Ülkemizde de yaygın bir şekilde kullanılıyor hatta. Birçok ilde Echolink sistemi bulunmakta. Echolink devresini bildiğimiz rölelere, U A F veya V A F fark etmez, rölelere entegre ediyorlar. İnternet bağlantısını da çekiyorlar ve daha sonra örnek verecek olursak ben evimden Esenyurt rölesine erişemiyorum. Çünkü bana ters kalıyor. Esenyurt rölesinde birisiyle görüşmem gerektiği zaman Echolink üzerinden oraya bağlanabiliyorum internet altyapısını kullanarak. Tabii ki bu sadece kendi ilim içerisinde bahsetmiş olduğum bir örnek. Almanya'da bir tanıdığınız varsa Almanya'daki rölelerden birine girerek yine aynı şekilde görüşme yapabilirsiniz. Çünkü bizim çağrı işaretlerimiz bildiğiniz üzere uluslararası geçerliliğe sahip bir çağrı işaretidir ve kimseye verilemez, karıştırılması mümkün değildir. Şimdi kendi telefonuma sizin için Echolink'i silip tekrar baştan kuracağım ve nasıl kullanılıyor bir bakalım. Ekran kaydımı başlattım. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle Echolink yazılımımı siliyorum. Daha sonra App Store'a girip veya tabii ki Google Play Store'a da bakabilirsiniz. Google Play Store'da da var. Görmüş olduğunuz gibi burada zaten size parola soruyor Apple için. Android'de böyle bir şey yok. Direkt indirmeye bas. Zaten çok büyük bir yerde kaplamıyor. Ben direkt buradan aç'a tıklayacağım.
Burada biz de çağrı işareti, mail ve bir şifre belirlememizi istiyor. Çağrı işaretimizi buraya yazalım. Buraya belirlemiş olduğumuz şifreyi, bu şifre kayıt olma aşamasında gireceğiniz şifre, daha sonra ileride de yine aynı şifreyle giriş yapacaksınız. Buraya ben şu anda şifremi girdim ve mail adresimi yazıyorum. Ben e, daha önce kayıt olduğum maili yazmak zorundayım çünkü yeni bir hesap açmak istemiyorum. Bu bilgileri de doldurduktan sonra login'e tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi login in yazıyor. Alttaki cancel tuşuna basmayın. Şu anda giriş yapmaya çalışıyor. Server üzerinden bağlantı kurmaya çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi bana şu anda tüm Echolink sistemini kullanılan verileri verdi burada. Siz tabii ki şu anda e, ilk kurduğunuzda size bir mail gelecek, doğrulama maili. Bu maili doğruladıktan sonra Echolink hesabı sizin adınıza açılacak. Yani bu onay süreci yaklaşık yirmi dört saat sürüyor. yirmi dört saat sonra tekrar bu uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Ben nasıl kullanılacağını direkt size başlayayım. Siz onayı aldıktan sonra buradaki direktiflere bakarak kullanabilirsiniz. Şu anda altı bin iki yüz otuz bir tane kullanıcı aktif gidiyor. Yani bunun içinde röle entegresi de dahil, link entegresi de dahil. En üstte bir echo test var. Bu echo test nedir? Şu şekilde söyleyeyim. Direkt sizin sesinizi echo olarak geri veriyor. Test yapacağınız zaman burayı kullanabilirsiniz. Hemen bir test yapalım.
Welcome to the Echolink test server. This server records your transmissions and plays them back to help you adjust your transmitted and received audio. Please feel free to connect as often as you like.
İstediğiniz gibi konuşabileceğimizi burada e, konuştuğumuz sesin aynı şekilde geri vereceğini ifade ediyor İngilizce olarak. Burada bir transmit butonu bulunmakta. Solda kırmızı nokta şeklinde bir işaret var yanında. Burası bizim mandalımız, take tuşumuz. Buraya bastığımızda konuşuruz. End'e tıkladığımızda ise bağlantıdan koparız. Buradaki bağlantıyı keseriz. Hemen bir uygulama yapalım. Mikrofon erişim izni istiyor. Echolink kontrolü burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Echo test, Echo test.
Echolink kontrolü burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Echo test, Echo test.
Görmüş olduğunuz gibi benim sesimi aynı şekilde geri olarak yansıttı. Şimdi buradan bağlantıdan çıkmak istiyorum. Öncelikle End'e tıklamam gerekiyor başka bir yere konuşmak istiyorsam. End'e tıkladım. Daha sonra buradan geri çıkıyorum. Altta location yani konumları ifade ediyor. Buraya tıkladığınızda burada kıtalara ayrılmış bir sistem göreceksiniz. Türkiye Asya kıtasında. Diğer ülkeleri göstermeye ihtiyaç duymuyorum çünkü Türkiye bazında göstereceğim ki mantığını daha iyi anlayın. Asya'yı seçiyorum. Daha sonra Türkiye burada alttan ikinci sırada. Ben de buradayım zaten görmüş olduğunuz gibi.
E, röleler Yankee Mike e, çağrı işaretiyle alındığı için Yankee Mike'a inmemiz gerekiyor bizim. Burada Tamat rölesi, dört yüz otuz dokuz dört yüz rölesi, İstanbul rölesi. İstanbul'da olduğu için bunları ifade edeceğim, size göstereceğim. Siz diğerlerine de bağlanabilirsiniz. Başka yerlerden de örnek vereceğim size. Kaba taslak mantığı anlamanız için söylüyorum. Şimdi ben buradan konuştuğum zaman entegredeki röleye sesim gidiyor. O sebeple e, bunu size uygulamalı olarak şu şekilde gösterebilirim. Elime bir telsiz aldım ve bu telsizden konuşmayacağım. Bunu e, öncelikle söyleyeyim. Sesim buraya gelecek. Telefondan konuşacağım ve sesim telsize gelecek. Bu nasıl olacak derseniz, telefondan konuştuğum Echolink görüşmesi röledeki Echolink entegresine gidiyor. Echolink entegresi ise bunu röleye verip röleden yayınlamaya başlıyor. Ben şu anda e, çıkış yapacağım rölenin kapsam alanında olduğum için de telsizden kendi sesimi duyabileceğim. Hemen size bunu uygulamalı olarak göstereyim. İstanbul Zeytinburnu rölesine bağlayacağım. Zaten o derneği de direkt incelemesini yapmıştım. Onu da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. H F görüşme de içerir video bu arada, onu da söyleyeyim. Yankee Mike bir kilo Echo istasyonu. Buraya tıkladım. Daha sonra Connect'e tıklamam gerekiyor bağlanmam için. Görmüş olduğunuz gibi şu anda içerideyiz. Size şu şekilde göstereyim. Telsizimin mandalına basıyorum ve buradan sesi duyacaksınız. Normal şartlarda iki telsiz yan yana olsa ben şu anda buradan bastığımı anlık olarak duyamam. Sadece kuyruk sesini duyarım. Fakat ben bunu röleye bastığım için ve röle yayın yaptığı için direkt sesimi burada görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aynı şekilde telefondan mandalı basacağım ve telsize gelecek. Hemen göstereyim. Burada transmit butonu var. Zaten ekran kaydında da gördüğünüz gibi. Transmit butonuna bastığımda burada yayın yapmaya başlayacak. Echolink entegresi olduğunu zaten şuradan anlayabiliyoruz. Kuyruk sesi iki tık şeklinde yapıyor. Mesela kuyruk sesi kesildi. Bir hışırtı başladı. Daha sonra tık tık yaptı. Duyduğunuz gibi. Normal mandal attığımda o şekilde gelmez. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de Echolink'ten bir mandal atacağım. Normalde mandal atmak çok iyi bir şey değil. Fakat ben uygulamalı gösterme amacıyla size yapıyorum bunu. Görmüş olduğunuz gibi burada iki tıklı bir kuyruk sesi var. Buradan da Echolink'ten girdiğini anlayabilirsiniz operatörün. Echolink devresinin şöyle bir dezavantajı var. Telsizle konuşurken anlık olarak sesinizi iletirken Echolink'te biraz daha geç olarak iletilir. Bunu da hemen size şu şekilde göstereyim. Burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey Echolink testi.
Echolink testi.
Görmüş olduğunuz gibi benim konuşmamdan bir iki saniye sonra geç olarak geliyor. Artı olarak şunu söyleyeyim. Rölede konuşma varken transmit butonunu ekranda göremiyorsunuz ve basamıyorsunuz. Bu çevrimlerde birazcık daha geç katılmanızı sağlıyor. Bu da bir dezavantaj. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir Echolink kullanıcısı geldi. Tango Alfa bir Kilo India Alfa. İlker Bey'miş ve ben de tanımıyorum kendisini. Ee, videoya denk gelirse selam olsun. Şimdi aynı işlemi bilgisayarda yapalım. Daha sonra DroidStar yazılımına geçelim. Evet, bilgisayarda Echolink yazılımımızı açıyoruz. Şu anda e, yükleniyor.
Gerekli I P girişlerini sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada çağrı işaretim var daha önce giriş yapmış olduğum için. Siz e, telefondaki gibi aynı şekilde bir ekran çıkacak. O şekilde kayıt olabilirsiniz sadece bilgisayarda kullanacaksanız. Giriş yaptığınızda burada çağrı işaretiniz gözüküyor. E, çıkışını da ona göre yapıyor. Yine burada locations, burada e, okyanus ülkeleri vesaire. Biz Asya'daydık zaten. Buradan Turkey'yi seçebiliriz. Daha sonra yine aynı şekilde Yankee Mike bir Kilo Echo'yu seçeceğim ki aynı şeyleri göstereyim. Şu anda bağlanıyor görmüş olduğunuz gibi. Şu an bağlandı. Mandalımız burada space tuşu, yani boşluk tuşu. Buna bastığımızda T X yapar. Hemen size uygulama olarak göstereyim. Telsizimde herhangi bir butona basmıyorum. Telsiz bu arada T T U V seksen sekiz. Bunun da inceleme videosunu yine sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Mandala basıyorum. Görmüş olduğunuz bastım bıraktım. Bastığımda konuşur. Bıraktığımda. Şimdi ise gelelim DroidStar'a. DroidStar'ı yine bilgisayardan halledeceğim ben bunu. Öncelikle telefondan göstereyim. Telefonda tabii ki e, sizin de bildiğiniz üzere DroidStar App Store'da bulunmuyor. TestFlight uygulaması üzerinden beta sürümünü indirmeniz gerekiyor. Bunun da videosunu sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Ayrı bir video olarak çektim. Ayrıca bunu indirdiğinizde bir vocoder sorunu da karşınıza çıkacaktır. Mandala bastığınızda e, çıkış yapıyor gösterecek fakat sesiniz karşıya gitmeyecek. Karşıdaki kişilerin sesi size gelmeyecek. Bunun da ayarları yine sağ üst köşedeki videoda mevcut. Ben size bu videoda sadece nasıl kullanılacağını, hangi tuş ne işe yarıyor bunu göstereceğim. Ekran kaydımı tekrar başlatıyorum. İlk önce main kısmındayız. Burada D M R modumuz D M R'da olması lazım. Çünkü e, D M R bir görüşme yapacağız. Altında slot bir, slot iki ayarı, yanında color code bir ayarı mevcut. Bu ayarları ben hiçbir şekilde e, aktif olarak kullanmıyorum. Aktif işleyiş görevi varsa, yani e, telefon üzerinden bağlantıda aktif bir görevi varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Hepimiz bilgilenmiş oluruz. Color code'un hemen sağında connect tuşu bulunuyor. Connect'e tıkladığımızda artık buraya bağlanmış oluyor. Altındaki B M yirmi sekiz kırk bir Bulgarya'da e, bizim sunucumuz, serverımız. E, Türkiye'ye en yakın server Bulgaristan olduğu için biz bunu tercih ediyoruz. Farklı sunucuları da tercih edebilirsiniz. T G I D yazan kısımda ise konuşma grubunun Talk Group I D'sini yazıyoruz. Örneğin ben e, iki yüz seksen altı çift sıfır Türkçe konuşan amatörler T G'sini yazıyorum. Altında bir mic gain bulunmakta. Mic gain ayarı genelde ellide kalıyor default olarak. Bunu arttırdığınızda telefon daha uzakta olsa bile sesiniz aynı gidecek. Bunu kıstığınızda ise telefonu daha yakın kullanmanız gerekecek. Kısaca bu işe yarıyor. Mic gain'i arttırdığımızda mikrofon daha fazla ses almaya başlıyor. O sebeple ben genelde elli seviyesinde kullanıyorum. Burada seçmiş olduğumuz server'ın yanında bir private butonu bulunmakta. Bu private butonunu kullandığımızda private görüşme, yani birebir görüşme yapabilirsiniz. iki yüz seksen altı çift sıfır yazan kısma konuşmak istediğiniz kişinin I D'sini yazar. Örneğin kendi I D'm.
Daha sonra Private'ı tıklar ve Connect'e tıkladığınızda artık birebir görüşüyorsunuz o kişiyle. Gelen çağrıda, telsize gelen çağrıda private call olacaktır. Fakat bunu talk gruplarda yapmamanız gerekiyor. Bu sefer kimse sizi duymaz. O sebeple private'ı kapatıp bir talk grupta test denemesi yapalım. iki yüz seksen altı çift sıfır yazdım. Ardından Connect'e tıkladım. Hemen D M R cihazım olan Vertex E V X beş yüz otuz dokuzu da açıyorum. Sevdiğim bir cihazdır kendisi. Bunun da inceleme videosunu isterseniz aşağı yorum olarak belirtebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ayarlamalarımı yaptım. Burada bir adet T X butonu bulunuyor en aşağıda. Buna bir kere basmanız yeterli. Basılı tutmanıza gerek yok. Bir kez bastığınızda T X moduna geçecektir. Hemen uygulama olarak gösteriyorum. Cihaz kontrol. Burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Tabii ki yan yana konuştuğum için biraz fazla derecede yankı yaptı. Şimdi bunu telefonda göstereyim hızlı bir şekilde. Cihaz kontrol, burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Görmüş olduğunuz gibi telefondan seslendim. Bu D M R server'a gitti. D M R server'dan ise D M R rölelerin entegre sistemine gitti. Oradan ise benim telsizime geldi. Ben telsizden konuştuğumda D M R röleye çıkış yaptım. Oradan da D M R server'ına ve D M R server'ına bağlı olan tüm telefonlara çağrı yapmış oldum. Echolink ve Droidstar'daki mantık kabaca aynı. İnternet altyapısını kullanarak telsizlerle veya telefondan telefona görüşmeyi sağlamak. Gelelim şimdi bilgisayara. Bilgisayarda ekran kaydını başlatayım. Yine aynı şekilde buradan connect diyebiliyoruz. Burada şu anda Almanya kısmı seçili. yirmi sekiz kırk bir bizim en yakınımızdaki Bulgaristan server'ı. Biz yine ona bağlanıyoruz. D M R moddayız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ayarlar kısmında burada çağrı işaretimizi yazıyoruz. Burada D M R I D'mizi, burada color code vesaire. Daha sonra burada S S I D'miz mevcut. S S I D'mizi burada birden fazla cihaz kullanıyorsunuz. Bunu işaretlemeniz gerekiyor. Kaç cihazınız varsa artık sırayla kendiniz işaretleyebilirsiniz. Burada Brandmeister hotspot şifrenizi girmeniz gerekiyor. Bunu da Brandmeister sitesinden belirliyorsunuz. Her neyse, daha fazla kurcalamanıza gerek yok uygulamayı. Tekrar main kısmına gelelim ve Connect'e tıklayalım. Bir de burada testimizi yapalım. Bağlandığı zaman burada Disconnect yazıyor. T X butonu yeşil yanmaya başlıyor. T X butonumuz burada da aynı şekilde. Tek farkı burada basılı tutmamız gerekiyor. Yani fareyle üzerine gelip bu şekilde basılı tutmamız gerekiyor veya space tuşuyla yine aynı görevi yapabiliriz. Cihaz kontrol, burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey.
Yakın olduğu için yankı yaptı tabii ki. Yine aynı şekilde buradan sesleneyim. Burası Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Bilgisayarın sesi kısık olduğu için sesim gitmedi fakat geldiğini görebilirsiniz. Ben buradan duydum. Droidstar'ı ve Echolink'i kullanmak bu kadar basit aslında. Ee, sorunuz olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve tartışmak istediğiniz şeyleri de yine aynı şekilde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenebilir. Bu direktiflere ihtiyacı olan amatör arkadaşlara videoyu farklı platformlarda paylaşabilirsiniz. İçeriğin daha fazla kişiye ulaşması için de kanala abone olabilirsiniz. Ben Tango Alfa iki Bravo Papa Whiskey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. yetmiş üç.